Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kızım da <laughs> yine burada. Evet, yeni bir yorumla birlikteyiz. Evet, şöyle açtık. Şöyle yapalım. Suyu bir şey olmasın, geri akıtmasın. Hı. Şöyle bir bakarsak arkadaşlar. Evet. Ee, evet, şurada bir kapı aç. Bak, kilit görüyor musun? Bir anahtar girişi. Evet. Şöyle hemen açar açmaz şurada bir e, Eros gördüm. Ya bu hani şu Eros olur ya Yunan mitolojisinde bebek gibi. <laughs> Gelmiş senin kucağına oturmuş bu. Bu ne demek biliyor musun? Maddi manevi keyifli olacaksın. Aşk hayatın hani böyle canlanacak. Kucağına da oturmuş yani. Ee, şöyle hani sapta bir kilidimiz var zaten biliyorsun. Kapıları açacağız artık, hem mutluluk kapısını hem gelir kapısını hem ne bileyim artık nasıl bir kapı açmak istiyorsan hayatta o kapıyı açacağız. Bir kızıma kapıyı açıp geliyorum ben de. <laughs> Açtım, hadi çık. Evet, kapıları böyle kolayca açarsınız inşallah. <laughs> Evet. Şimdi e, soğukkanlı davranıyorsun. Evet. Hani hmm, için için evet, yıkılıyorsan da üzülüyorsan da dışarıdan göstermiyorsun. Ağzından hani şöyle şurada ağzından peş peşe karıncalar çıkan bir şey var. Yani evet, paralarım var. O şeyde ne olabilir? Karınca yiyenler var ya. Onun ağzından çıkıyor yalnız bu kez, dikkat et. Paraların gelecek. Yiyen olmayacak. Evet. Sapta bir kule var. Bu yaşadığın hani zorluklar, gene o yakında bir kule görüyorum. Bu yaşadığın zorluklar karşısında seni dirayetli bir insan olduğunu gösteriyor arkadaşım. Hani şurada Eros da kucağında bazı başarıların evet olacak. Özellikle kulemizde büyük yani. Zorluklarla başa çıkacaksın. Tekrar Eros kısmına dönersek. Bir kadın ya da adam olabilir. Sana birisi hakkında bir şeyler anlatan birisi var burada. Böyle ağzı kuş ağzı gibi uzamış. Kuş gagası gibi.
Hani aklında çok şeyler var, kafasının üstünde uçanlar, gezenler. Ee, birlikte olduğun kişi de olabilir bu sana bahsettiği kişi. Belki hayatına yeni girecek kişi. Ama e, şöyle bir şey var. Evet, hani bu aslında bu sana seninle ilgisi olan, yani bu Eros'un sana getirmek istediği kişi çalışkan, başarılı, yetenekli. Belki de bu hayatındaki kişi de zaten böyle olabilir. Kendi başının çaresine bakmayı bilen, başarılı, yetenekli, e, hani kendi başının çaresine de bakabilen, e, büyük kısmetleri olan, sadık birisi bu. Ama acaba bu konuşan kişi sana bunu övecek mi? Yoksa aslında kötüleyecek mi? Bunu bilmiyorum. Çünkü neden biliyor musun? Sanki bu da bu kişiden hani aklı kalmış sanki bunun da bunda. Hoşlanıyor da olabilir belki ama onun zoruyla belki sana geldi bir şeyler anlatıyor olabilir. Yani bunun da aklı kalmış aslında bu insanda. Hani olur ya, yakın arkadaşlar da birbirine karşı bir şeyler hissedebilir. Yani sana bu kişinin gelmesini isteyip istemediğinden emin değil. Aklı da onda çünkü. Hani övedebilir sana bunu. Gömedebilir <laughs> diyeyim artık. Sanki seni vazgeçirmek de istiyor olabilir. Kafasında da bir fare var çünkü bunun. Ya bu fare sana gelecek haberleri tam anlamıyla söylemi, söylemesin. Hani bunun aklını karıştıran şey bu fare. Yani bu sana bütün haberleri net bir şekilde söylemiyor olabilir. Haberlerin bazılarını sana e, senden saklıyor olabilir. Bunu sana söylediği gerçek, yani söylemesini istediği şeyleri diyeyim. Ama başarılı olamayacak sanki. Bir hani Eros da gelmiş kucağına oturmuş, zaten bir kalbin var. Sen yine de yani yine de belki doğru da söyleyebiliyor, söylüyor olabilir diye bir araştırmaya da girişeceksin zaten. Hani belki de kötü biridir diye düşüneceksin. Sana bir haber de göndermiş ama. Zaferler ve başarılar var burada. Evet, bir kavuşma var. Hmm, işlerine hani işlerine de dikkat etmen gerekiyor. Hani tam bir ilişki var evet ama bunun peşinde koşacağım diye işlerini de ihmal etmemelisin. Şurada bir yıldız var. Evet, parlayacaksın. Bir adam var sanki senin böyle yatmış bekleyen bir şey var. Hani arkasından gelen bir araba da var bu adamın. Bir de yan durmuş bir ev, sanki bunlar için adaklarda bulunmuş olabilir misin acaba? Falımız çok fazla çıkmadı gene arkadaşlar. <laughs> Şimdi evet. Şurada sanki kocaman bir bayrak gibi bir şey, artık kapıyı açıyorsunuz. Bayrak gibi bir şey çıkmış burada. Yani ailecek bir büyük bir başarıyı hak ediyorsunuz artık ve bunu kazanacaksınız. Şurada da çekmeceli bir dolap çıkmış. Sanki böyle hani yaptığınız hani birikimleriniz varsa bunlarla istediğiniz şeyleri elde edeceksiniz. Bak yukarı doğru çıkan bir araba görüyorum ben orada. Ee, bir kedi var bu dolabın üzerinde. Çekmeceli bir dolap olur ya, böyle küçük komodin mi deniyor onlar? İşte onlardan var. Üstüne yatmış bir kedi var sanki. Evet, biraz e, biriktirmişsiniz bir şekilde. Hani harcama falan, hani lüks harcamalardan falan kaçınmışsınız. Evet. İstediğiniz şeyi elde etmek için ailecek bir takım birikimlere girişmişsiniz. Evet, bunlar da oluyor. Yani bir araba çıkmış orada, belki araba mı almak istiyorsunuz? Yani bir şeyler sahibi olmak istiyorsunuz ve evet olacaksınız. Şurada gene mutluluklar çıkmış. Hanenin içinde bir kutlama var tabi bundan sonra. Hepiniz sevinmişsiniz. Sevineceksiniz ya da. Şöyle hani şöyle olur ya <laughs> öyle bir hareket çıkmış ve güzel başarılar ailecek kazanıyorsunuz bunu hepiniz el birliğiyle. Bir lale var açılmış, içinden bir kuş çıkmış ve haberin geliyor. Yani bu Eros'un getirdiğini alacaksın zannedersem. Şurada bir telefon var. Büyük bir telefon, bağlantılı, dışarıyla bağlantılı büyük bir telefon, bir yolla ilgili. Bu yola gideceksin de ne zaman bilmiyorum. Şurada bir, evet ya, bir koltuğun var. Sen evet çok çabalamışsın, çalışmışsın. Hani kendine çok harcamamışsın da bir takım birikimlerde de bulunmuşsun sanki. Şurada gülümseyen bir kedi yüzü var ve koltuğun da var. Rahata ereceksin. Evet, istediklerin yavaş yavaş olacak ama evet yollarım var. Gideceksin, geleceksin. Ya da bunlar dediğim gibi fırsat yolu da olabilir. Gerçek bir yol da olabilir. Şurada bembeyaz bir kalp çıkmış. Güzel bir hani kalbin var. Kalbin var derken <laughs> sevgin olacak. Kalbin var. Ay ben de diyorum kartlarım nerede? <laughs> Evet arkadaşım, ilk kartımız Tılsım Kraliçesi. Ah, ters gelen bir ermiş. Hmm. Tılsım Kraliçesi normalde güven, şefkat ve sağlamlık verir. Hani fakat bu açılımda arkadaşım Tılsım Kraliçemiz bize enerjinin sarsıldığını görüyoruz. Hani kişi başkalarını düşünürken kendini ihmal etmiş, maddi ya da duygusal olarak güvenini kaybetmiş gibi. Hani önüne de böyle eğilmiş, yaşam sevincini yitirmiş sanki <laughs> görünüyor. Hemen arkasından gelen ters dönmüş ermiş kartı da bize diyor ki dönüşün sağlıklı yaşanmadığını anlatıyor dönüşümün. Yani aslında dönüşmek istiyor, evet. Ama şu an için bu çok sağlıklı görünmüyor. Yani kırgınlıklar falan olmuş biraz. Hayata da kırılmış olabilirsin. Neden dileklerim olmuyor falan da diyebilirsin ama olacak. Fakat bu açılımda hmm, yalnızlık var ama farkındalık yok. Kişi kendi sesini duymakta bile zorlanıyor sanki. Yolunu kaybetmiş gibi bu ikili kendinden, hani kendimden koptum, ne istediğimi bilemiyorum halini vermiş. O şevkini kaybetmiş gibi sanki hayata karşı olan. Bir değnek prensimiz var. Bir kupa yedilimiz var. Hmm. Bunlar da diyor ki hani sıkışmış halin içinden bir kıpırdanma geliyor sanki değnek prensiyle. Hani denemek, adım atmak, cesaret toplamak istiyor ya. Ancak kupa yedilisi zihnin hala karışık olduğunu söylüyor. Birden fazla seçenekler evet var, hayal ve ihtimaller de var ama netlik yok diyor. Hani kişi bir şeyler yapmak istiyor fakat yanlış seçimler yapmaktan da korkuyor. Heves var ama yön yok sanki. Ee, kupa sekizlisi ve değnek kralı. Ee, bu noktada önemli bir karar evet alınıyor. Otorite var burada. Kupa sekizlisi duygusal olarak tatmin etmeyen, yani kupa sekizlisi evet duygusal olarak kaçamaklar ve vedalaşmak falan var yani. Duygusal olarak tatmin etmeyen bir şeylerin bilin, hani bilinçli şekilde geride bırakmak demek. Yani seni bir şeyler ta, memnun etmiyor. Değnek Kralı size diyor ki bu bırakışın kişiyi güçlendirdiğini gösteriyor. Artık daha kararlı, sınırları olan, lider ruhlu biri ortaya çıkacak diyor bu vazgeçişlerden. Hani vazgeçiş zayıflatmıyor da aksine senin gücünü toplamanı sağlayacak sanki. Bir değnek ası ve bir e, değnek yedilisi var. Bunlar yeni başlangıçları doğuracak. Değnek ası tutku, ondan sonra hani istek ve motivasyonunu arttıracak. E, değnek yedilisi de yeni bir yolun sınanacağını söylüyor bize. Kişi fikirlerini, kararlarını savunmak zorunda kalabilir diyor. Artık hayır demeyi öğrenmiş. Evet, hayır demeyi öğrenmiş artık. Kavga falan var ama evet. Ama gene de hayır demeyi öğreniyor artık. Araba. Araba, savaş arabası aslında diğer kartlarda. Bu araba kartı e, açılımın finali çok net arkadaşlar. Araba kontrol ele almak, direksiyona geçmek demek ya. E, değnek kraliçesi ise hemen arkasından gelen değnek kraliçesi ise özgüven, çekicilik, hmm, ne bileyim içsel ateşin sembolüdür. Olgun bir kadın, güçlü, yetenekli, korkusuz, her şeyi yapabilirim diyor. Bu ya sensin ya karşıdaki, yani dişil enerji bu. Ee, bir öyle bir enerjiye sahip. Artık yolunu bilen, o yolda korkmadan ilerleyen birisi bu. Genel olarak arkadaşlar, başta içsel <laughs> kopukluk, kafa karışıklığı, ardından deneme yanılmayla uğraşmışsın, bir şeyler yapmışsın. Hatalı olup hani hata da yapmış olabilirsin. Ama bir şeylerle uğraşmışsın, yani çabalamışsın. Sonra duygusal bir bakış gelmiş sana ve sonunda özgüven ve kontrol ve gücü sende olduğunu artık fark etmişsin. Her şeyi yapabilirim gücü var sende artık. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Sağlıklı ve mutlu olun. <laughs>